Merhaba dostlar.
Merhaba, bu sefer de Kayaköy'den selamlar. <laughs>
Ben kendim de yaklaşayım şöyle, gireyim kadraja. Ee, burası daha önceden yaşanılmış ama terk edilmiş bir yer.
Evet, çok büyük bir köy, yani şehir gibi bir yer.
Evet, e, şimdi burada bir dolaşacağız, bir göz atacağız neler var. Ee, umarım bir noktadan her yeri çekebiliriz. Hadi bakalım başlayalım.
on yedinci yüzyılın önemli merkezlerinden olan, tahmini nüfusunun yirmi binleri bulduğu düşünülen bir Rum köyü, Kayaköy.
Burası bir köyden öte. Çok daha büyük. Çok fazla ev var. Tepede Türk bayrağını görüyorsunuz. Oraya kadar gideceğiz. Ee, bir de kilise var burada. Kilise de zaten giriş kısmındaydı. Oraya en son tekrar ineriz. Şuradan şöyle uzaktan göstereyim. Arka taraftaki kırmızı tuğlalı yer kilise. Haydi bakalım devam edelim. Bir de buraya gelirken terlik vesaire değil, spor ayakkabısıyla gelin. Yollar gördüğünüz gibi yürünmesi çok zor. Yolumuzun üstünde açık olan evlerden bir tanesine gireceğiz. Burası sanırım bu evin tandırı. Kuyu da olabilir, emin değilim ama kuyu bu şekilde düzenli olacağını sanmıyorum. Tandır burası yüzde doksan. İçeriye doğru devam edelim. Kayaköy. Burada bir oda gibi bir şey mi var? Bahçe bölümü mü?
Korsanların rahat vermediği Gemiler Adası'nda yaşayan Rumlar bir zaman sonra daha iç bölgelere göçme ihtiyacı duymuşlar ve Gemiler Adası'ndan taşınarak bu bölgeyi kurmuşlar.
Çok sıcak, o yüzden böyle havlularla falan korunmaya çalışıyorum. Ee, burası Rumlar tarafından on sekizinci yüzyılda Likya kalıntıları üzerine kurulmuş. Burada nüfusun üç bin olduğunu söyleyen de var, on bin olduğunu söyleyen de var. Burada iki köy, on dört şapel, üç bin beş yüz civarında da ev olduğu söyleniyor. Ee, mübadele döneminde E, Rumlar buradan ayrılmış, Rumeli'deki Türkler de buraya yerleştirilmiş. Ancak Türkler e, böyle dik e, yamaçlarda yaşamaya alışık olmadıkları için de burada yaşamayı uygun görmemişler, buraya yerleşmemişler. Daha sonra depremlerle de bin dokuz yüz elli yedi yılında sanırım e, oluşan bir depremle de iyice sessizliğe gömülmüş ve şu an bu şekliyle sizlerin ziyaretini bekliyor. Müze kart geçerli. Çok büyük bir yer ama gezip görmenizi, gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Şapkamı tuttum.
Bölgede Rumlarla Türkler beraber yaşamaktaymış. Ticaret ve zanaatla uğraşan Rumlar mesleklerinden dolayı ve güvenlik açısından evlerini tepelik bölgelere kurmuşlar. Türkler ise daha çok tarımla uğraştıkları için evlerini düz ovalara kurmuşlar ve buraların adları da Kayıköy olarak adlandırılmış. Ancak bin dokuz yüz on senesinden sonraki çıkan Balkan Savaşları ile beraber yükselen milliyetçilik akımı ile bölgedeki huzur da tabii ki sona ermiş.
En tepe noktasındayız şu anda Kayaköy'ün. Burası tamamen kayalar üzerine kurulmuş bir yer. bin dokuz yüz elli altıdaki ya da elli yedideki, şu an emin değilim. Depremden sonra tamamen sessizliğe bürünmüş durumda ama benim anlamadığım nokta tamamen kayalar üzerine oturtulmuş bu evlerin depremde nasıl zarar gördüğü. Değişik bir durum var anlayamadığım. Ama burası gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi kesinlikle. Manzara çok iyi. Bu tepenin diğer tarafında da biraz sonra göreceksiniz. Çok güzel bir deniz manzarası var. Buraya gelip burayı görmeden dönmeyin.
Kaynaklarda Kayaköy'ün terk edilişi Kurtuluş Savaşı'nın sonrasındaki mübadele olarak dile getirilmektedir. Ancak Kayaköy'ün terk edilişi Kurtuluş Savaşı'nın öncesine kadar uzanmaktadır. Savaş sırasında bu bölgedeki yaşayan Rumlara güvenmeyen Osmanlı erkeklerin bir bölümünü savaşa almış, kalan bölümünü ise sürgünlerle bu bölgeden uzaklaştırmıştır. Savaş sona erdikten sonra da mübadele yapılmıştır ve bu bölgedeki Rumlar bütün mal varlıklarını burada bırakarak Yunanistan'a taşınmışlardır. Aynı şekilde Yunanistan bölgesinde yaşayan Müslüman Türkler de bu mübadele ile oradaki mal varlıklarını bırakarak Türkiye'ye gelmişlerdir. Bu bölgeye yerleştirilen ve taşlık bölgeye alışık olmayan Türkler bu bölgede yaşamakta zorlanmışlardır. Bölgenin adını Taşlıköy olarak değiştirmişlerdir. Ancak alışık olmadıkları bu coğrafyada hayatta kalmakta zorlandıkları için bu bölgede daha fazla barınamazlar ve bölgeden ayrılmaya karar verirler. Ayrılırlarken de konuşlandırıldıkları evlerin pencerelerini, kapılarını ve kerestelerini yanlarına alarak buradan ayrılırlar. Ve bin dokuz yüz elli yedide bir deprem de burayı vurunca bölge tamamen hayalet şehre dönüşmüş olur.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.